Yok artık ya. Şaka mısın sen kızım?
Doğru konuş. Ben sanki çok meraklıyım seninle aynı uçakta olmaya.
Yan yana değilizdir herhalde değil mi? Hayatta ben seninle yan yana oturmam.
Asıl ben seninle yan yana oturmam. Hatta aynı uçakta bile olmak istemiyorum. Lütfen in.
Pardon. Uçakta boş koltuk var mı? Hanımefendiyi başka bir yere alabilir misiniz?
Neden ben yerimi değiştiriyormuşum? Sen değiştir.
Bir susar mısın?
Maalesef efendim. Uçak kalkmak üzere, lütfen yerinize geçer misiniz?
üç yüz doksan yedi sefer sayılı uçuşumuza hoş geldiniz. Ben kabin amiri Ece ve ekibim size uçuş boyunca yardımcı olacağız. Şimdi lütfen kalkış için masalarınızı kapalı, koltuklarınızı dik duruma getiriniz ve emniyet kemerinizi takınız. Ladies and gentlemen and dear kids, for your safety please fasten your seat belt. Adjust your seat to an upright position. Your tray table and open your window blind. We wish you a pleasant flight. İkaz ışıkları sönene kadar lütfen kemerinizi çıkarmayınız.
Yer değiştirebilir miyiz?
Hayır.
Manzarayı merak ediyorum da.
Hayır.
Gıcık.
Ne yapıyorsun ya?
Hiç bana kızma. Ben sana söylemiştim yer değiştirelim diye.
Ya bak tamam, tamam ama bir şartla. Yine ne kadar benimle konuşmayacaksın ve herhangi bir temas halinde bulunmayacaksın. Anlaştık mı?
Tamam. Söz.
Ya sözünde durman iki saniye sürdü. Tebrikler.
Ben sanki çok meraklıyım seninle temas.
Bak hala konuşuyorsun.
Bir daha görüşmemek üzere.
Ben de öyle umuyorum.